Bazen insanların bize yaptığı kötü muameleler için çeşitli bahaneler üretiyoruz. Mesela onun biliyor musun işte çok kötü bir çocukluğu var. Geçmişinde çok büyük travmalar yaşamış. Şu an çok kötü bir dönemden geçiyor gibi bu bahanelerin arkasına sığındığımızı gözlemliyorum. Hayatta hiçbir şey, hiçbir durum bir başkasına özel olarak muamele etmemizi gerektirmediği gibi bir başkasının da bize kötü muamele etmesini haklı göstermez. Bunun için bir gerekçe sunmaz. Dolayısıyla ortada bize yapılmış bir haksızlık varsa, kötü muamele varsa buna dur demek bizim beden emanetine olan borcumuz. Biz insanlara bize istemediğimiz muameleyi yaptıklarında ses çıkartmadığımızda şu mesajı vermiş oluyoruz aslında. Bana istediğini yapabilirsin. Benimle istediğin şekilde konuşabilirsin. Bir başkasının geçmiş travmaları vesairesi bizim sorumluluğumuzda değildir. Bir başkasının iyileşme sorumluluğunu üzerimize alamayız. Dolayısıyla bu o kişiye ait bir sorumluluktur. Ben burada kendimi korumaktan, kendimi savunmaktan sorumluyum.